Evet, ilaçlamaya devam ediyoruz. Akşama yanaşıyor, iftar vakti yanaşıyor. Bugünlük bu tarlayı da yapıp öbür tarlayı bitirdik. İlk başladığımızı. Evet, bu tarlayı da bitirip bugünlük bu kadar diyeceğiz. Kolay gele bize. Evet, gördüğünüz gibi kivilerin dibi komple civelek dolu. Civelek otlarını işte bastıracağız ot ilacıyla. Ya da diplerinde var. Diplerinden olmasının nedeni kemre attığımızdan dolayı, bir de kışlık gübresini attığımızdan dolayı böyle diplerinde çok güzel gür bir şekilde sanki böyle burası sulanmış, öbür tarafında hiçbir şey yok toprağın. Silikon belli, köylünün işi bitmez. Hava açtı mı tamam bizim işimiz. Bize kolay gele, hayırlı günler dileriz. Kanalımı izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayalım.